Hepinize merhaba arkadaşlar, merhaba kardeşlerim. Bugün yepyeni bir Hide and Seek'de bir şey göstereceğim. Ee, video beş dakika falan olur. Bakın üç dakika falan alalım zamanınızı. Bakın görünmezlik şu an kendi hesabımdan oynuyorum. İzleme tuşundan size de göstermek istedim. Kendi hesabımda görünmez oldum. Mesela troll falan yapabilirim yani. Şöyle gidelim mesela. Şuraya bir atalım. Tabi burada değillerdi. Yani çok güzel oldu bu. Bug'ın olması. Şu soru işaretinin oraya falan. Kız ne yapıyorsun? Geldin mi? Bak üstünde biri var. Ah vur çiçeği hadi. Çiçeğim ben. Aslanım. Adamsın be, çiçeğe vurdun. Çok teşekkürler. <laughs> Gel buradayım, gel bili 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 bil bil bil. Panik yaptım. <laughs> Arkadaşlar bakın şimdi sese bakın. Kendi hesabımda ne aldım? Bakın. <laughs> Mükemmel bir ses. Şuradan gidelim. Kız burada ya. Şuraya da bak. Ben buradayım kız. Kör. Bahçeye çıkalım. Bakalım burada başka kimler var? Bir izleyeyim. Aha şimdi. Şunun yerini bir belli etmek la. Allah pardon arkadaşlar. Şimdi. Bakın şimdi. Senin yerin çok belli. Senin yerini belli edelim biz. Aa, bakın ne attı. Adam. <laughs> Bunun yerini belli etmeyeceğim. Çöp kovası. Çöp kovası çok gıcık olur. Sandalyeler falan var orada ama. Bakın şu çöp kovasıyım ben. <laughs> Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadar ve ben M V P oldum bu arada. Görüşürüz.